Tedbir alınmazsa önümüzdeki dönemde madde bağımlılığı Türkiye'nin en büyük problemi olacak. Sevgili seyirciler, bu tespit Yeşilay'ın düzenlediği uluslararası sempozyuma katılan uzmanlara ait.
Uyuşturucu madde kullanımı neden gittikçe yayılıyor? Dünyanın farklı ülkelerinden akademisyenler ve uzmanlar işte bu sorunun cevabını konuşmak için İstanbul'da bir araya geldi. Uyuşturucuyla mücadele konusunda atılan adımların yetersizliğine dikkat çeken akademisyenler bu ciddi problemin bilimsel veriler ışığında çözülmesi gerektiğini vurguladı.
Ciddi bir problem olmuş durumda. Afaki olarak bu böyle olması lazım diyerek adımlar atılıyor. Bilimsel metotlar kullanılarak belli sonuçlara ulaşılamıyor.
Profesör Faruk Aşıcıoğlu uyuşturucu kullanımının sigaradan başladığının altını çizdi.
Çoğu merak saikiyle başlıyor ya da arkadaş baskısıyla başlıyor. Yani eğer siz çocuğunuzun uyuşturucuya başlamasını istemiyorsanız öncelikle sigaraya başlamasını engellemeniz lazım. Çünkü birçok kez bilmeyerek belki de sigaranın içerisine kendisinde bu ikram olarak sunuluyor.
Önü alınamazsa ülkemizin gelecekte en büyük probleminin uyuşturucu kullanımı olacağı uyarısında bulunan Aşıcıoğlu maddeye başlayanlarla birebir ilgilenmeli diyor.
Yakın gelecekte belki de eğer ekonomik gelişmemiz daha iyiye gittiğinde belki de en büyük problemimiz bu olacak zannediyorum. Tek birebir mücadele vermek ve onları özellikle bu bataktan kurtarmak artı bu batağa başka kişileri bu şahısların, bu gençlerin çekmesini engellemek lazım.
Yardımcı doçent doktor Ömer Miraç Yamansa dinimizin uyuşturucu maddeyi yasakladığını hatırlatarak bu konuda Diyanet İşleri'ne büyük iş düştüğünü söylüyor.
Uyuşturucu maddenin, mesela bir sentetik maddenin ya da bir işte ekstazi hapın veya esrarın Türkiye'de haram olup olmadığı gençler tarafından çok net bilinmiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın üstleneceği rol bu anlamda önemli. Yani imamlarımızın vaazlarda, hutbelerde mutlaka yani esrar başta olmak üzere uyuşturucu maddenin, hapın dinen haram olduğunun ve günah olduğunun altını ısrarla çizmesi gerekiyor.
Hükümetin Sayıştay